Ah, gelmişiz. Hı? Bu da ne böyle ya? Uçağa ne oldu böyle?
İyiyim, iyiyim.
Siz ne yaptınız uçağa?
Uçak az önce düştü ama yaşıyorum. İyiyim, ilerideyim.
Bak işte beni bir dakika bile uyutmuyorsunuz.
Vay canına. Vay canına.
Burası kesinlikle New York havaalanı değil.
Kowalski, yaralı raporu.
Sadece iki yolcumuz hala kayıp çavuş.
O kadarcıktan bir şey olmaz. İyi inişti. Bir de penguenler uçamaz derler.
Bak işte.
Hey, neşeli tayfa.
Yok bir saniye bile gözümü kırpamıyorum.
Ya siz neyi kutluyorsunuz ha? Uçağın haline baksanıza.
Tamir ederiz.
Tamir mi? Nasıl tamir edeceksiniz?
İnan, tükür. Ve tabii bolca yapışkan bant. Çok sürmez, taş çatlasın. Altı dokuz ay filan.
altmış dokuz ay mı?
Hayır, altı ila dokuz ay. Kowalski, bu kötü durumu lehimize kullanalım derim.
Ya sen bu, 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 böyle bir tahmini nereden yapabiliyorsun?
Tasarımı gözden geçirmeni istiyorum.
Harika, harika, tamam.
Gözden geçir hadi.
Da tahmin nereden çıktı?
Sen yakışıklı çocuk. Arkadaşlarınla birlikte bir hela açın ya da su bulun.
Da bir, bir, bir dakika, bir dakika dur bakayım. Seni kim uçak enkazının kralı yaptı?
Efendim? Tamam. Sen devralabilirsin. Uçağı da sen onarırsın.
Ya beni sorumlu ilan etme yetkisini kim verdi peki?
Tamam. O halde hala sorumlu benim.
E, tamam, aynen öyle. Sen sorumlu kalacaksın.
Sen ve uçuk arkadaşların işimize taş koymayın.
Ha şöyle yola gel bakayım. Bu benim kararım.
Aman ne güzel.
Ha tamam canım. Tartışma burada bitmiştir.
Hey üstün memeliler, bizimle kalın. Gelişmiş beyinleriniz ve ayrık başparmaklarınız iş görür.
Phil, senin ellerine biber süreceğim ama.
Bunlar uçağı, alo, nasıl tamir edecekler?
Ya şey işte, inan, tükür, tükür, inanarak tükür. Azim olayı ya.
Pek iç açıcı değil gibi.
Haklısın, haklısın. Biz bittik burada.
Hey çocuklar, birlikte olduğumuz sürece bize bir şey olmaz.
Ha o iyi, o iyi de sevgi bizi eve döndürmüyor canım.
Durduk! Aslan!
Aa insanlar!
Pekala, gezecek daha çok yer var. Devam edelim.
İnsan, insan, durun benim! İnsanlar bekleyin! Bekleyin! Hey durun! Durursanız imza veririm.
Seni tanıyorum.
Giderek yaklaşıyor. Sen.
Seni yaramaz kedicik.
Hoşuna gitti mi canım?
Bakalım acıyacak mı?
Çok kötü koydu be.
Yaşlı bir kadın kendini koruyamaz mı sandın? Gelecek sefer sana acımayacağım, şimdiden söyleyeyim. Sağ ol tatlım.
Devam ediyoruz.
Sen aklını mı kaçırdın? Yardımlarına muhtacız ve sen tutmuş yaşlıları taciz ediyorsun.
Aklını kaçırmak ha? Aha, aklını kaçıran bunu yapar mı?
Ya demek arıyorsun. Bakalım buradan çekecek mi?
Sorun değil. Aklını kaçırmak ha? Eve dönüyoruz.